Merhaba arkadaşlar. Gazali'nin İhya Ulumuddin adlı eserinden hareketle hoca ve talebe ilişkisini müzakereye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda talebenin riayet etmesi gereken hususları zikretmiştik. Bu videomuzda da hocanın riayet etmesi gereken hususlarını zikredeceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda kanalımıza abone olursanız teşekkür ederiz. Şimdi hocalıkla ilgili bir takım aşamalar var ve Gazali bunlara temas ediyor. Bunlar neymiş? Önce ilmi aramak ve onun peşinden gitmek ve kazanmak. Daha sonra ilme sahip olma, bu sayede başkasını sormaktan kurtulur insan. Aydınlanma hali, bununla da öğrendiklerini düşünür ve onlardan faydalanır. Bir de başkasına öğretme hali var ki bu dünyadaki en şerefli hususlardan birisidir. Bizde biliyorsunuz kim öğrenir, öğrendiğiyle amel eder ve başkalarına öğretirse manevi alemde saygıyla anılır denilmiştir. Şimdi biz öğrendiklerimizi başkalarına aktardığımız zaman ve bunu bir karşılık beklemeden yaptığımız zaman aslında yeryüzünde bilgiyi, hikmeti, iyiliği ve güzelliği yaymış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi peki bu yayılanın güzellik ve iyilik olması için nasıl bir sürecin ve nasıl bir usulün izlenmesi gerektiğini ele alalım. Şimdi hoca bir kere babanın evladına olan şefkati gibi öğrencilerini esirgemelidir diyor. Yani bir hoca öncelikle karşısındaki insanlara verdiği ilimle hayatına yön verecek, onları aydınlatacak ve doğru, dürüst ve insani değerleri kazandıracak bir yapı kurmak zorunda. Çünkü babalarımız aslında nedir? İlk öğretmenlerimizdir. Hocalarımız da bizi ilim yolunda ya da hayatımızı kazanma yolunda verdikleri birikimlerle, tecrübelerle hayatımızı aydınlatanlardır. Hatta bu konuda geleneğimizde vardır. İşte burada da Gazali de bahsetmiş. Muallimin hakkı anne baba hakkından üstündür. Anne baba geçici olan şu hayatın varlığına, muallim ise ebedi saadetin teminine vesiledir. Hatta bu konuda Nasreddin Tusi'de geçer. İskender'e sorulur. Annenle baban mı yoksa öğreticin mi? O da aynı şekilde bu şekilde cevap verir ve der ki annem babam benim bedeni hayatımın ama hocam manevi hayatımın mimarı olarak karşımıza bulur. Yani buradaki aslında şey şu, hakkı ve sabrı tavsiye eden, doğru ve dürüst bir kişiliğe sahip olan, işini düzgün yapan bir öğretmen aslında yeryüzündeki en yüce mevkilerden birisine sahiptir. Bu sadece illa akademik anlamda ya da işte okullardaki değil, bir insan usta çırak olsun, işte ne bileyim herhangi bir sektörde, herhangi bir alanda bildiği tecrübeyi düzgün, doğru ve insanların hayrına bir şekilde öğretmeye çalışan her insan aslında bu noktada bu dediğimiz yere, sınıfa giriyor arkadaşlar. İkincisi, talim ve terbiye hususunda karşılık beklememeli, çıkar için bunu yapmamalı. Şimdi insanların çoğu, özellikle bugün akademinin geldiği noktada maalesef yani bütün ünvanları, bütün çalışmaları bir basamağa geçmek, bir aşamayı geçmek, eğitim kurumunu bir kariyer kurumu haline getirmek söz konusu. Aslında bu da çok problemli bir şey. Çünkü bir insanın işte ünvan almak için çalışma yapması değil, çalıştığı için ünvan alması gerekiyor. Ya bu nedenle de bizim yaptığımız işlerde her şeyi bir karşılık, bir beklenti içerisinde yapmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz burada örnek veriliyor. Peygamber Efendimiz gibi karşılığında bir şey beklememek, bir mükafat beklememek, övgü ya da şan şöhret peşinde olmamak şeklinde özetleyebiliyor arkadaşlar. Şimdi Gazali'nin beni çok etkileyen bir bölüm var 142. sayfada cilt 1'de. Diyor ki, yani aslında hepimizin bundan ibret alması gereken bir husus bu. Burayı özellikle okumak istiyorum. Şimdi bak, din idaresi nasıl kimselerin eline geçti. Kendilerine daimi bir gelir sağlamak ve bir mevki elde etmek için sultanların hizmetine koşar, paralar harcar ve her türlü zillete katlanırlar. Bunu yaparken ve gayelerinin Allah'a yaklaşmak olduğunu zannederler. Eğer böyle yapmasalar taraflarına bakan olmazdı. Bundan sonra da muallim öğrenciden her türlü yardımı, hatta haklı haksız, dostuna dost, düşmanına düşman olmayı, her halinde kendisine açık bir hizmetçi ve bütün işlerinde emrine amade bulmasını ister. Eğer ilim talibi bunlardan birini yerine getirmezse onu yerer ve en büyük bir düşman olarak tanır. Bir alim için en büyük alçaklık bu dereceye düşmesi, bununla övünmesi ve sonra utanmadan benim okutmamdaki gayem ilmi yaymakla dine yardım ve Allah'a yaklaşmaktır demesidir. Şu aldanmışların fena niyetlerine delalet eden bu alametlere bak da ibret al diyor. Hakikaten hepimizin ibret alması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü insanlar ilmi dünyalık için istememeli. Bu dünyalıktan kastımız açılması lazım, açıklanması lazım. Şimdi şöyle, aslında yaptığımız ilim dünyaya katkı sağlar. Ama yaptığımız ilimle iyiliği, güzelliği ve doğruluğu anlamamız lazım. Mesela şimdi bir akademisyen doğru bildiği şeyi döneme, zamana, şartlara ya da işte güce göre değiştirmemeli. Bir akademisyen öğrendiği şeyleri akademik anlamda düzgün, üslup bakımından kırıcı olmayan ve hitap şekli olarak da insanların anlayacağı dille açıklaması lazım. Çünkü bakın ülkemizin çektiği sıkıntılar aslında alim mertebesine tırnak içinde aldığımız kişilerin aslında alim olmamasının, tamamen cahil olmasının sonuçlarını yaşamamıza sebep oldu. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Eğer gerçekten insanlar dürüst ve Akademiyi akademik anlamda düşünselerdi burada kadar yalan yanlışın içerisinde ortak olmazlardı. Ama pek çok insan ne yaptı? İşte FETÖ sürecinde olsun, başka şeylerde olsun, hatta bugün bile doğru bildiğini söylemekten korkar durumda. İşte onun için akademinin en önemli şeyi bu. Yani bir akademisyen doğru bildiğini düzgün bir şekilde söylemek zorundadır. Bu aslında nedir? Toplumunun, devletinin, milletinin kendisine harcadığı emeğin bir karşılığıdır. Yani akademisyen her zaman için hakkı söylemek zorundadır ki alim olsun. Çünkü bizim geleneğimizde İbn Sina'lar, İmam-ı Azamlar hepsi yanlışa yanlış demiştir, doğruya da doğru demiştir. Bundan dolayı da pek çok sıkıntı çekmişlerdir. Ama sıkıntı eğer hak üzere ise o zaman bunda bir beis yok. Onun için de bizim akademideki en önemli şey bu arkadaşlar. Her zaman ve devirde doğruyu bildiği şekilde, üslubunca düzgün bir şekilde ifade edecek. Bu bizim zaten Kur'an'daki de emirdir, bize emredilen bir şeydir. Ve tevasa bil hakkı ve tevasa bis sabr dediği zaman hakkı ve sabrı tavsiye edenler, yani müminin en belirleyici vasfıdır. Şimdi genelde insanlar temelde işte namaza, oruca, zekata takıyorlar. Tamam, bunlar ibadetlerimiz, yapmamız gereken şeyler, üzerimizdeki yükümlülüklerimiz, ama aslında dinin bütünü düşünüldüğü zaman onların tamamlayıcı şeyleri hayata yansıttığımız ahlaki değerler. Yani namazını kılan bir insanın, işte orucunu tutan bir insanın hakkı ve sabrı tavsiye etmemesi, doğru ve dürüst olandan yana tavır almaması ve hata ettiği zaman hata ettiğini açık yürekli söyleyip bunun da bedelini ödemesi aslında nedir? Bizim dinimizin temel gereğidir. İlim adamlarında da bu zaten başlı başına bir sorumluluktur. Çünkü ilim adamı toplumu aydınlatacak kişidir. Şimdi aydınlarına sahip çıkmayan toplumlar zillete katlanırlar. Genelde bizde de aydınlar toplumdan farklı düşündüğü zaman ötekileştirirler arkadaşlar. Bizde genelde işte şair olacaksın, gaz vereceksin ve insanların ruhlarını okşayacaksın. Ondan sonra senin peşinden koşarlar. Ama gerçekleri söylediğin zaman işte gördük zaten birçok insanı ötekileştirip işte yanlış düşündüğünü söyleyebilirler. Hatta Hazreti Peygamber de bunu ne yapmıştı? Yaşamıştı, taşlandı. Ama ne yapmamız lazım? Bizim ne zaman olursa olsun doğruyu, hakikati söyleme sorumluluğumuz söz konusu arkadaşlar. Üçüncü madde, muallim talebeye nasihatta kusur etmemeli. En ince teferruatına kadar her şeyi olduğu gibi bildirmelidir. Mesela henüz ehli olmadığı halde bir mevkiye talip olmamak, ilimlerin zahir manalarını anlamadan ince ve gizli manalarıyla meşgul olmamayı anlatmak gibi. Şimdi bugünkü sorunlardan bir tanesi de bu. Yani insanlar her şeyi yapabiliyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar. Şimdi bugün bir restorasyonla ilgili Kastamonu'daki bir camimizde iki tane fotoğrafı yan yana koyduğunuz zaman boyacıya sen restorasyon yaptırıyorsun ve insanlar anlamadığı için mutlu. Çünkü bakın insanların sanat estetik değerleri gelişmediği zaman ve neyi ne için yapacağını bilmediği zaman bir boyacıya vereceğin işi boya yapmakken sen gidiyorsun restorasyon dediğimiz sanat, tarih ve kültürle ilgili en temel şeyi ve zaten bunun bedeli de çok çok daha diğerinden yüksek olduğu halde ona veriyorsun ve yani o ne yapıyor? Bizim tarihimizi katlediyor ve geri dönülmesi mümkün olmayan bir hale getiriyor. İşte onun için de bizim şunu söylememiz lazım. Bilmediğini bilmiyorum, yapamadığını yapamıyorum ve her zaman içinde açık yürekli bir şekilde hak etmediği şeyi almayan bir toplum üretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben hep şunu söylüyorum. İnsanlara sürekli olarak işte ibadetleri, bireysel alandaki ibadetlerini vurguluyoruz, vurguluyoruz, vurguluyoruz. Bu zaten görevi. Bunu biz karışamayız. Bu Tanrı ile kendi arasındaki bir ilişki. Ama bizim asıl görevimiz ne? Bizim asıl görevimiz toplumsal alanda yapıp ettikleriyle ilgili olarak doğru, dürüst ve ahlaki kararlar alabilmesini sağlamak. İşte hocanın görevi de budur. Hak etmediği şeyi almayan, hak etmediği şeyi yapmayan, hak etmediği şeyin peşinde koşmayan bir tasavvuru ortaya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tanesi de doğrudan doğruya tahkir niyetin şeyinde olmayacak. Yani öğrenciyi aşağılamayacağız arkadaşlar. Şimdi bugün mesela pandemi dönemindeyiz. İnsanlar kendi yapmadıklarının 10 katını başkalarından isteyebiliyorlar. Mesela öğrencinin üzerine ödev, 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 ödev. Kendisi 15 dakika, 20 dakika ders yapıp öğrencinin üzerine ödevle yüklenen birçok insan var. Yani önce kendin işini yapacaksın. Ondan sonra insanlara ne yapacaksın? Öğütte bulunacaksın. Şimdi bir yerde insan kendi dersini tam ve zamanında dakik bir şekilde yapmıyorsa, çalışmasını yerine getirmiyorsa, şöyle düşünün. Yüksek lisans dersindesiniz. Hocanızın da kitabı yok, sizin de kitabınız yok. Nasıl iş bu? Olur mu böyle şey? Yani size bu dersi verecek arkadaşın ne yapması lazım? Kendisinin zaten yayın yapması, çalışması, ortaya koyması lazım ki size yön gösterebilsin. Onun için bizim temeldeki şeyimiz şu. Ya da dersine girmiyor ama dersine girmesin. Derste onu anlatıyor. İşte İslam ahlakı şöyle güzeldir, İslam ahlakı böyle. Ya önce kendin dersine gir. Tam zamanında gel, zamanında git. Şimdi insanları illa kafasına, herkesin kafasına bir odun vurarak yapamayız bunu. Yani ahlaki sorumluluk dediğimiz, insani sorumluluk dediğimiz şeyler var. Kul hakkı dediğimiz bir şey var. Ama insanlar bunu dilde çok güzel anlatıyorlar ama yapmaya geldiği zaman bunu maalesef yapmıyorlar. Onun için de öğrencileri de öğrencilerimizi kazanacakken kaybetme ihtimali var. Yani tahkir ettiğiniz zaman, değerlerini aşağıladığınız zaman o öğrenci sizi dinlemez artık. Ya da ideolojik bir şeyleri vurguyla söylediğiniz zaman o öğrenci sizi dinlemez. Ne yapman lazım? Eğer bir fikrin varsa söylersin, tartışırsın, müzakere açarsın. Herkes kendi fikrini söyler. İsteyen alır, isteyen almaz. İşte onun için de bizim öğrenciyle olan talebe hocanın kendi fikirlerini söyleyip onunla ilgili müzakerelerde açık olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ilmin bazı şubelerinde beşincisi ihtisası olana yakışan diğer ilimleri yermemektir. Mesela lügat ilmiyle uğraşanın fıkıh ilmini, fıkıh okutanın da hadis ve tefsiri yermemesi gibi. Yani bizler şunu yapacağız. Bir başka ilmi aşağılamakla insanlar bir şey kazanmaz. Yani özellikle bizim fakültelerde, ilahiyatlarda felsefeyle ilgili mesela bayağı bir olumsuz, negatif şeyler söylerler.
Bu şekilde bir sonuç elde edilmez. Ya da biz başka bir ilmi işte bu anlamsız demenin bir manası yok. Önemli olan şu, oradan çıkartacağımız şeyin ne olduğunu anlatabilmek. Mesela ben hep şunu söylerim. Yani bir öğrenci İslam felsefesi öğrendiği zaman ne olacak? Mesela mantık öğrendiği zaman ne olacak? Önce öğrenci bunu bilecek. Mantık öğrendiği zaman fıkıhtaki etkisine, kelamdaki etkisine, tefsirdeki etkisine. Yani bunu bilmediği zaman mantığı niye öğrensin? İşte onun için gerekçelendirirken de hoca diğer ilimleri yererek değil, kendi ilminin diğer ilimlerle bağlantısını kurgulayarak ne yapması lazım? Sistemini kurması lazım. Yani bir başkasını yererek kendi sistemini yüceltemez. Ne yapacağız? Bizim yaptığımız işin ilahiyat perspektifi içerisinde, felsefe perspektifi içerisinde nereye oturduğunu ne yapmamız lazım? Anlatabilmemiz lazım ki öğrenci bunu talep etsin. Şimdi talebeye kabiliyetin nispetinde hitap etmektir. Aklının kavrayamayacağı ve nihayet nefretle şaşırıp kalacağı incelikleri açmamalı. Ona anlayacağı kadarıyla hitap etmek lazım. Şimdi ben özellikle işte öğrenci geldiği zaman ya bu öğrenciler işte bunu okumuyorlar, anlamıyorlar, etmiyorlar. Yani bir insan belli bir eğitim sisteminden geçip bizim önümüze kadar gelmişse o öğrencide ne vardır? Belli bir düzey vardır. Önemli olan senin görevin ne? Senin görevin o öğrenciyi bir üst noktaya taşıyabilmek. Eğer sen hoca olarak bunu bir üst noktaya taşımıyorsan bu hocalığı bırak. Gittiğin yeri beğenmiyorsan işte ben taşrada görev yapıyorum, şurada görev yapıyorum. O zaman bırak orayı. Yani bir hocanın görevi bu durumları ve şartları eleştirmek değil, o şartlar içerisinde öğrencilerine ulaşabilecek, o öğrencilerini kazanabilecek bir yapıyı ortaya koymaktır arkadaşlar. Şimdi bizim yani kendi yaşamımızda da biz gördük. Öğrencilerin işte burada ilmi olarak bir gelişim olmaz şeklinde söyleyen ve burada hocalık yapan birçok insan gördük. Bunlar eğer yoksa kendin burada ne yapacaksın? Hocalık yapmayacaksın. Öğrencilerine güven veremiyorsan, öğrencilerini kazanıp bir üst basamağa taşıyamıyorsan o zaman sen hocalık vasfına haiz değilsin. Onun için de bizim temeldeki derdimiz bu olmalı. Yani talebeye kabiliyetini keşfetmek, zaten hoca budur. Yani özellikle akademide hoca dersini verip çekip gitmek bu şekilde değil. Yani sen karşındaki talebenin bunu ne kadar anlıyor ve buradan nereye varabilir onu hesap etmen lazım. Biz bundan dolayı da biz Mevlüt Hocam'la özellikle okuma grubumuzda öğrenciye önce hikayelerle, romanlarla yazma tecrübesi kazandırıyoruz. Ve sonra akademik anlamda fişleme ve akademik yazım tekniklerini göstererek ilerletiyoruz ve aslında öğrencinin hazır bulunuş durumunu tespit etmiş oluyoruz. Biz de 95'te ben de geldiğimde Mevlüt Hoca'yla bu şekilde ilk başta Alice Harikalar Diyarında'yla, Küçük Prens'te, Martı'yla başlamıştık ve bugün de biz aynı şekilde bu okumalarımıza devam ediyoruz. Onun için de talebenin durumunu tespit etmek ve durumuna göre kararlar vermek hocanın vasfidir. Ve bu anlamda ben hocalığı şöyle nitelendiririm. Tıbbı ruhani, Cevzi'den de çevirdik. Razi'nin de bu konuda eseri var. Hocalık aslında ruh tabipliğidir. Yani insan eğer hocaysa kendi alanındaki bilgiyi öğrencisine kazandırırken onun öz niteliğini ve kendine olan özgüvenini de ne yapar? Kazandırır arkadaşlar. Şimdi burada belli bir düzeye ulaşamayan öğrencilere de ancak anlatabileceğini, yani o alanda bilmesi gerektiğini anlatmamız lazım. Şimdi bizim derslere girdiğimiz zaman mesela 40 kişilik 50 kişilik sınıflarda bütün öğrencileri kazanma imkanımız yok. Orada felsefeye karşı ilgisi olan öğrenciyi tespit edip diğer arkadaşların da o felsefeden alması gerekeni vermek zorundayız. Yani bir noktada tercih yaparken ana vereceğimiz şeyler belli bir düzeye kadar verilmesi gerekiyor. Onun üzerine çıkacakları da onun devamını ne yapmamız lazım? Getirmemiz gerekiyor. Yani bütün öğrencilerden İslam felsefesi çalışacak kişideki üst niteliği beklersek ne yaparız? Takatin üstünde yük yüklemiş oluruz. Olmaz. Bütün öğrencileri tamamen serbest bırakırsak o da ne olur? O da aynı şekilde öğrencimize yeterli donanımı vermemek anlamına gelir. 8. madde ve en önemlisi, hocanın bildiğiyle öğrettiği aynı olması lazım. Yani amel ettiği, bildiğiyle amel etmesi lazım. Şimdi biz burada genelde insanların bildiğini ama bildikleriyle amel etmediğini görüyoruz. Şimdi felsefeye de genelde şey denir. Hani insanlar işte bunlar konuşuyorlar ama uygulamada tam tersine. Felsefe İbn Sina'nın, Kindi'nin hepsinin tanımında vardır. Teoride gerçeği bilmek, gerçek ona göre davranmaktır. Ve burada da mesela lime tegulune ma la tef'alun, mesela yapmadığınız şeyleri niçin söylersiniz? Ya da burada Gazali de vermiş. Ete'murune nase bil birri ve tensavne enfusekum. Yani insanlara iyiliği emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Yani unuttuğunuz halde kendinizi unutuyorsunuz, insanlara iyiliği emrediyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Yani iyiliği emrediyorsanız kendinize iyiliği yapacaksınız. Yani bir insan ahlak dersine girip ahlaklı olmayı söyleyip kendisi bunun hilafına davranıyorsa bu şey değildir. Yani onun hocalık vasfını zedeler. Onun için de yapacağımız şey, eğer bir şeyi söylüyorsak onun gereği gibi davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Toplumda da zaten öğretmenin bizdeki üstünlüğü de bundandır. Yani kişiler öğretirler ve öğrettiklerine göre yaşarlar. İşte o zaman da erdemli bir toplumun temellerini atmış oluruz. Gazali'nin müzakeresini burada bitiriyorum. Bir sonraki müzakerede Farabi'nin felsefe öğrenmeden önce bilmesi gerekenler başlıklı risalesini ele almak istiyorum arkadaşlar. Yani şöyle tamamlayacağız. Talebenin vazifesi, hocaların vazifesi ve felsefe öğrenmeden önce bilmesi gerekenler. Çünkü bir ilmi öğrenirken onunla ilgili yapılması gereken bir takım altyapı var. Onları da ne yapacağız? Burada ele alacağız ve ona göre ilmi metodumuzu, usulümüzü ortaya koyacağız arkadaşlar. Konuyla ilgili sorularınızı yine alabiliriz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.